Merhaba arkadaşlar, hepiniz videomuza ve kanalımıza öncelikle hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın yeni videolar için. Şimdi arkadaşlar biz böyle Trendyol'dan bir Hedef 5 adlı bir oyun sipariş verdik. Bu oyunu oynayacağız ve sizlere nasıl oynandığını falan anlatacağız.
Evet.
Fiyatını tam hatırlamıyorum. Aşağıya link bırakırız. Bu şekilde böyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi biz bu oyunu hazırlayalım, dizelim falan, gelelim ve daha sonra oyunu anlatacağız size. Arkadaşlar biz dizdik ve geldik bu şekilde. Böyle bir platform var ve bu şekilde iki renk taşlar var. Böyle bir sürü taşlar var. Şimdi bunlardan 5, hani adı gibi ya 5 tane çapraz ya 5 tane düz yapacağız. Şimdi biz oynamaya başlayalım.
Size göstereyim.
Ben kırmızı takımım.
Ben de mavi.
Kayra da mavi takım. Şimdi başla. Biraz da mantık sorulu, yani mantık oyunu gibi.
Evet.
Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? <laughs> Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir dörtlü yapacaktım ama olmadı.
Ve ben kazandım.
Au! Arkadaşlar Kayra burada böyle beşli bir dizim yaptı. O yüzden bu eli o kazandı. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun.
Şöyle göstereyim.
Bu şekilde 5 tane yaptı. İsterse çapraz yapabilir, isterse düz yapabilir.
Düz veya yan filan.
Fark etmez. Aynen o şekilde. Oyun bu şekilde gerçekten çok eğlenceli. Almanızı tavsiye ederim. Adı Hedef 5. Ailenize ya da arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.